Ayaz Müzik Aletleri tanıtım kanalımızdan herkese merhaba. Dut ağacından yapılmış A altı U modelli uzun sap bağlamalarımızı, bağlamalarımızı diyorum. Aynı modelin bir de beyaz klavyeli olanı var. Ee, sizlerle paylaşacağız. Bu bağlamalar belki de bu videoyu izlediğinizde satılmış olabilir ama bunların devamı var arkadaşlar. Her zaman belirttiğimiz gibi elimizde on tane varsa on tanesine video çekme imkanımız olmuyor. Eğer bize bırakırsanız, bize güveniyorsanız sadece model kodunu söylersiniz. Biz size uygun olanı, e, sesine, görüntüsüne, tüm kontrollerine dikkat ederek, tüm, e, ayrıntılarına dikkat ederek kontrollerini yaparak size göndermiş oluruz. İçiniz rahat olsun. Ayaz Müzik Aletleri nokta com satış sayfasından, WhatsApp'tan bilgi alıp sipariş verebilirsiniz bu ürünlerde. Evet.
Dut ağacından yapılmış kırk iki santim boyunda e, yaprak olarak imal edilmiş bir teknesi var bu bağlamamızın. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk ikiye kadar ideal tekneler oluyor. Aklınızda olsun. A beş U modelinden farklı olarak bunun, e, kapak kenarında sedef çıtalar yer alıyor arkadaşlar. Bakalım A altı U, evet. Kapağımız ladin kapaktır, koyu kapaktır. Şöyle gösterelim. Bunun açık renk olanı da oluyor. Kapaklı ses çıkış yeri üstte, altta var. Amfiye bağlayabilmeniz için burada bir, e, pul manyetik eşik altı yuvamız var. Kabloyla bağlayıp yüksek ses elde edebiliyorsunuz. Akgürgen sapımız var. Bu bazen bete bazen de maun olabiliyor. Sadece görüntüyü etkiler, sesi etkilemez. Akgürgen çıtalar var sap kenarında. Abonos klavyemiz, elmas kesim sedeflerimiz yer alıyor. Bağlamada şöyle şöyle göstermiş olalım. Gürgen ağacından yapılmış burgularımız var. Her iki bağlamanın da başta tonunu dinlediniz. E, aynı akorda ayarladık. Aynı eserleri çaldık. Perdeler, eşik ayarları, burgu ayarları, bunların hepsine dikkat ediliyor. Bizzat kendim tarafımdan yapılıyor ve gönderiliyor. Şimdi diğer bağlamaya bakalım. Yine tekne, dut, yaprak otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki olabiliyor. Kapak kenarları çıtalı, sedef çıtalı. Kapağımız yine ladin koyu kapak. Bunda sap bete olmuş, maun akgürgen de olabilirdi. E, klavyemiz ise kelebek klavyedir. Yine elmas kesim sedefleri yer alır. Kalite olarak, işçilik olarak başta da dediğimiz gibi aynıdır. Gürgen burguları var. Diğer özellikler aynı zaten. Duymuş olduğunuz üzere perdeler yerli yerinde. E, gerisi artık size kalıyor. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim.